Sizlerle birlikte Zombie First 2 oynuyoruz. Şunu şuraya koyalım. Ezerken bari ölsün. Şunu patlatınca ne oluyor acaba? Ha, orada kaldı. Çok ilginç bir şekilde orada kaldı. Niye acaba? Niye kaldı? Bling bling. Bling bling. Bling up. Evet, iyi. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Evimize bir zombi bile gelmiyor. Şunu koyabilir miyiz? Koy, at at, nişan nişan. Nişan nişan. Mavileri şunlara da nişan. Oha, şimdi nişan. Pat pat. Hayır, param bitmiş özel güçlerimi almama. Şunu şuraya koyalım ki geldiğinde ayaklarına diken bassın. Hayır ya. İyi gidiyor bu arada. Ateş yaptı. Ve bütün korsan canlılarını da öldürdü. Gidiyor. Ya yenilmiyor bu zombi. Dev zombi. Ben aslında bu bölümü geçtim ama yanlışlıkla bastım. Şunu şuraya koyalım. Bling, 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 bling. Nasıl ölmüyor şu zombiler ya? Ben anlamadım bu işi. Öbürü ölüyor ama bu ölmüyor. Eve girdi zombi. Zombi eve girdi. Yedi adam.
Bu da erdi.
Ne hediye? Ay. Üçünü de gitti ama doğuyoruz. Oynuyoruz. Şurada birisi varmış. Yiyecektim ama çağından pek öğrenememişim. Üstten oyuna tek iki tutam varmış. Koy şapkasını almamış amacım. Yenersin. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya sanki arabadan çıkmış balon gibisin vallahi. Yedim seni. Yedim seni. Mavi gözlü zombi oldum. Ham yam ya. Uy. Ay ya. Niye bir kişilik doğuyor? Şarkıları çok seviyorum burada. Bu oyundaki şarkıları ben çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar.
Yatamadım, yatamadım.
Gidiyorum. Hayır bomba. Uf. Bombaya yakalandım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bombaya yakalanmamam lazımdı yoksa yanıyor. Evet gidiyor. Balonu patlatacağım bu arada. 3 tane balon patlatmışım. Ama toplam 30 tane balon patlatmam lazım gerekiyormuş benim. Of. Oy geçemiyorum işte. Çok zor bu balon. Hayır. <laughs> Reklam girdi bu arada. Evet başka bir oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Of ya. Bu oyun da oynanmıyor. O zaman şu oyunumuzu oynuyoruz. 2-4 kişilik oyun. Bir kişilik de var. Ben bir kişilik oynayacağım. Birazdan. Başlıyor.
Ben tuvalete gidiyorum.
Açılacak birazdan. Açıldı. Krallık. Tartışma 9. Ben bu arada beyazım. Herhalde evet beyazmışım. Nerede hayalet? İki kişi hayalet yapmış. Sen git önümden. 3 oldum ve arkadaşlar. Sarı 2 olmuş. Kırmızı da 1. Yeşil hala açık yeşil 0. Evet. Tekrar hayalet kapmamacıza geçiyoruz. B yap. Aynı <laughs> olduk hayalet olabilecek. Yeşil öldü. Yeşil kazandı. Ben öldüm. İkinci sıralıktan öldüm ben. Ama yine de 4 oldum. O da 4 olmuş. Sağ da 4 olmuş. Kırmızı ağlıyor. Bir de kaldı kırmızı. Sağ açık yeşilse 3 oldu o da. Kırmızı da 4. Sağda 4'te kalmış. Yeşil de 5 bu arada. Hayır. Ye. Ben hiç top gelmiyor bu arada. Niyeyse. Bir tane top geldi. Hala bu oyun amacı birbirlerinize top yakalatıp patlatmak. Ay. Ay. Hep de sağa gidiyor toplar. Niye bilmiyorum. Yeşil kazandı oyunu. Ben de iki kişiye gol yedirtmişim. 7 oldum. Sarı hala 4'te kaldı. Yeşil de 8.